Anahtarım zay oldu, kilit kırdım eyvâhla. Gönlüme kadem bastım mihman olan seyyahla. Kendimle kendime döndüm, durdum semâhla. Menzilime râh ettim, âlemi O'nda gördüm. Habil'in attığı taş kaç kez kıyar Kabil'e? Ağzımı dayamışken göğsümdeki sebile, canı kaldırıp attım dünya denen zebile. Varlığı ervah ettim, Ademi O'nda gördüm. Çırpındığım berzahta müşkül olsam n'ola ki? Ateşten parmaklarla kâkül yolsam n'ola ki? Bahçemdeki güllerle bir bir solsam n'ola ki? Derdimle nikâh ettim, çâremi O'nda gördüm. Sûretimdeki nazar, gözümdeki fer bela, tutup alnımdan öptü beni gören her bela. Dedim ki, bundan böyle dünya bana Kerbela, yüzümü siyah ettim, matemi O'nda gördüm. Kendim yazdım sanırken gönderdiğim mektubu, titrime kurban verdim içimdeki meczubu. Benmişim bilemedim bu savaşın mağlubu, Kelâmı silah ettim, kalemi O'nda gördüm. Hallaç'ın darağacı çağları karalasın, Beyazıt-ı Bistami yolları aralasın. Şibli'nin attığı gül, oy beni yaralasın. Ömrüme bin ah ettim, vademi O'nda gördüm. Ömrüme bin ah ettim, vademi O'nda gördüm.